Sonra demesinler ki geç kaldınız, işte bu kadar.
Geçici olarak şuraya bir normal aydınlatma butonu koyduk. Anahtar. Ee, Bunu yukarı aşağı yaptığımız takdirde ileri ve geri yön verebiliyoruz.
Hocam ben kamera yapmadım bakıyorum. Hocam şu anda e, aracın bulunduğu aşamada zaten taban bağlandı. Herhangi bir sıkıntı yok. Motorumuz kaliteli bir şekilde çalışıyor. İleri ve geri aracımızın hareket etmesine sıkıntı yok. Hareket Sadece koltuğu gelecek. Şu an
Uzun yıllardır çalışmaya e, devam ediyoruz. E, son aşamada artık bu sene Teknofest iki bin yirmi üçte finale kaldık. E, bunu gururla söyleyebiliyoruz çünkü elli tane başvuru olmuştu. Zaten e, çok az sayıda başvuru oluyor hidrojen yakıtlı araçta. E, ondan altı takım arasında finale yarışmaya e, katılmaya hak kazandık. Gurur duyuyoruz gençlerimizle. E, birçok biliyorsunuz ülkemiz badireler atlattı, pandemi gibi, işte maalesef Maraş depremi gibi büyük bir afet yaşadık. E, bu süreçlerde hep uzaktan eğitim sistemiyle devam ettik üniversite olarak. Fakat gerek e, üniversite yönetimimiz, rektör hocamız, e, gerekse TEMSA en büyük sponsorumuz, sponsor desteklerimizle ve öğrencilerimizin tabii ki en büyük emeğiyle, gece gündüz çalışmasıyla bugün son noktaya geldik projemizde. Dediğim gibi başarılar diliyorum çocuklara. Yaklaşık bir e, altı ayımızı alan bir süreç oldu. Bu sene ilk defa Teknofest ve girişimcilik topluluğu da kurduk ki bütün Teknofest kategorilerinde ayrı ayrı yarışmalarda yarışabilecek ekiplerimiz oluşturuldu Eylül döneminde. Ee, daha sonra da hidromobil kategorisinde yarışacak arkadaşlar ilk toplantılarını yaptılar ve hızla çalışmaya başladılar. Ee, ekip sayımızda yaklaşık on iki on üç öğrenci diyebiliriz. Ee, farklı mühendislik alanlarından tabii ki elektrik, elektronik mühendisliği, makine mühendisliği olmak üzere başta gıda mühendisimiz bile var.
İlk önce aracımız şasi kısmı oluşturuldu. İşte şasisinin daha hafif olabilmesi için alüminyum malzemelerden tercih edilerek şasi aksamları oluşturuldu. Karoser aksamı işte az önce Duygu hocamızın da söylediği gibi TEMSA'nın katkılarıyla bir kalıp oluşturuldu. O kalıp üzerinden de bir fiberglass malzemeden karoser oluşturuldu. Hafif bir malzeme. Bunun altyapısında işte elektrik motoru, batarya yönetim sistemi gibi bizim elektrikli araçlarda kullanılan altyapıya sahip zaten. Tek farkı hidrojenli bir sistemimiz var üzerinde. Burada hidrojen tüplerimiz var. Bu hidrojen tüplerden elde ettiğimiz işte e, hidrojen gazlarıyla bir sisteme gönderiyoruz. Sistemden elde edilen enerji bataryaları tekrar dolduraraktan e, bizim aracımıza alternatif bir enerji sağlamış oluyor. E, şimdi e, üzerine kullanılan aksamlar, elektrik motoru olsun, şarj üniteleri olsun, batarya yönetim sistemleri, bataryalar olsun, bunların <clears throat> pardon hepsi farklı şekilde kullanarak arttırılabilir, değiştirilebilir, daha modifiye edilebilir bunlar. Güçlendirilebilir aracımız için. Bunlar için de tabii teknolojik gelişmelere bağlı olarak değişmekte. Mesela Teknofest'te TÜBİTAK kapsamında ilk önce yarışlar vardı. Orada biz bataryaları kullandığımızda bir akü boyut, araçlarda kullandığımız akü boyutlarında bataryalar kullanıyorduk. Şu anda kullanılan bataryalar bir cep telefonu boyutunda bataryalar var. Bunlar ne kadar küçüldükçe tabii e, verimleri yine aynı şekilde çok değişmemekle birlikte boyutlar değişmekte. Bu da araçların hafifletilmesine ve daha fazla menzil almasına, kilometre yapmasına etki etmektedir. E, şimdi Türkiye olarak bu elektrikli araç e, dönemini kaçırmamamız gerekir. İçten yanmalı motorlar dönemini evet biz o dönemde maalesef yer alamadık. Fakat elektrikli araç dönemi şu anda güncel ve ileriye dönük de geleceğe parlak bir dönem var. E, biz Türkiye olarak e, zaten TOGG araçları yaparaktan e, elektrikli araç kapsamında bir adım atmış oluyoruz. E, bu sektörü, içten yanmalı motoru sektörü kaçırdık ama bu dönem sektörü kaçırmamamız gerekir. Elektrikli araçlar da zaten TOGG'u yaparak biz bir adım attık e, ve bunun geliştirilmesi, yapılması artık bundan sonraki e, süreçlerde işte bu Teknofest kapsamında yetiştirilen öğrenciler, bu öğrenciler kapsamında işte deneyimli, daha tecrübeli çalıştırılacak kalifiye elemanlar ortaya çıkacaktır. Bunların hepsi fayda sağlayacak etkenler.
Ee, öncelikle Eylül ayından beri bu süreç için koşturma halindeyiz. Çok yorulduğumuz dönemler, çok yıprandığımız dönemler oldu. Ama hiçbir zaman inancımızı kaybetmedik. Gerek ekip arkadaşlarım, gerek hocalarım, akademik danışmanım, e, verdikleri motivasyonlar, destekler sayesinde hiçbir zaman inancımızı kaybetmedik. Ve onları bu, onlara bu gururu yaşatmamız gerektiğine inandık her zaman. Bu sebeple e, her ne kadar zorluklarla karşılaşsak da çalışmalarımıza devam ettik. Maalesef ülke genelinde yaşanan e, felaket sonrasında da elimizden geldiğince çalışmaya devam ettik.
üç dört kişi bile olsak, sayımız artsa da azalsa da her an çalışmaya devam ettik ve finallere yetiş- çıkabilmek için elimizden gelen her şeyi yaptık. Şu anda da finallere katılabilme e, imkanını kazandık. Bunun için çok gururluyuz, çok mutluyuz.
Arabada çok ilgimi çekiyordu. Arkadaşlarımı da uzun süreden önce tanıyorum. Onlara destek olmak için hani ellerinin ayaklarının altında dolanayım, yüklerini hafifletmek amacıyla takıma girdim.
Tamam. Evet. Ben de.